Merhabalar değerli takipçilerimiz, Erişilebilir iPhone cular kanalımıza hoş geldiniz. Manisa'dan hepinize selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Evet, büyük bir grubuz. Gelen sorular da zaman zaman anlatımlarımızda rehberlik ediyor açıkçası. WhatsApp grubumuzda sorulan bir soru üzerine keşfettiğimiz bir özelliği, WhatsApp'ta keşfettiğimiz bir özelliği anlatmaya çalışacağım. Zaman zaman hepimiz başkalarının paylaştığı videoları, yazıları vesaireleri beğeniyoruz ve bunları kendi durumumuzda da, kendi sosyal medya mecralarımızda da paylaşmak istiyoruz. Bu bir video olabiliyor. Bunu almak, paylaşmak mümkün olmuyor. Yazılı mesaj olduğunda kopyalayıp paylaşabiliyoruz ama videoyu, fotoğrafı çok mümkün olmuyor bunları paylaşmak. Ancak kişilerden istemek suretiyle bunu gerçekleştirebiliyorduk. Bugün artık WhatsApp böyle bir özellik getirmiş uygulamasına. Kişiler izin verdiklerinde başkalarının da kendi paylaşımlarını başkalarıyla paylaşmalarına izin veriyor. Bu özelliği nasıl aktif ediyoruz? Gelin hep birlikte ona bakalım.
Uygulama değiştirici. Sesli WhatsApp. Etkin.
Evet, WhatsApp'a giriyorum.
Işık kişi. Ayarlar. Tab. 5 5.
En alta dokunuyorum. Uygulamanın ana sayfasındayım.
Seçili. Ayarlar. Tab. Profil fotoğrafı. Kişilerim. Düğme.
Soldan sağa doğru fiske hareketleriyle devam ediyorum.
Hakkı. Bağlan. Gruplar. Avatar çık. Durum. Kişilerim. Düğme.
Evet, söz konusu özellik için durum kısmına tıklayalım.
WhatsApp'ta durum güncellemelerimi kimler görebilir? Başlık. Seçili. Kişilerim. Tüm kişilerinize. Şunlar hariç kişilerim. 3 nokta. Seçtikleriniz. Düzenle. Düğme. Sadece şu kişilerle paylaş. 3 nokta. Yalnızca seçili. Düzenle. Düğme.
Devam ediyorum fiske hareketleriyle.
Gizlilik ayarlarınızda yaptığınız değişiklikler, göndermiş olduğunuz durum güncellemelerini etkilemez. Paylaşıma izin ver. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Evet, bu kısmı açık hale getirmemiz gerekiyor ki başkaları da bizim paylaşımlarımızı kendi durumunda ya da sosyal medya mecralarında paylaşabilsin. Hemen tıklıyorum ve açık hale getiriyorum burayı.
Açık. Durumunuzu görebilen kullanıcıların tekrar paylaşmasına ve iletmesine izin verin.
Evet, açıklamayı da burada yapmış zaten.
Uygulamalar arasında paylaşım. Başlık. Facebook hikayesi. Soluk. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Evet, bu özelliği açtığımızda da kendi Facebook hesabımızda bunu paylaşabiliyoruz. Direkt olarak paylaşabiliyoruz.
Instagram hikayesi. Soluk. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Evet, aynı şekilde Instagram için de bu durum söz konusu. Facebook hesabım yok, kullanmıyorum. Dolayısıyla orayı aktif hale getiremiyorum. Siz isterseniz orayı açık hale getirebilirsiniz ama Instagram için söz konusu özelliği aktif ediyorum ben.
Açık.
Bu şekilde de Instagram hikayemde otomatik olarak WhatsApp durumda paylaştığımda gönderiler paylaşılmış olacak. Benim özelliğe dair anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yepyeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zil seslerinizi hepsi olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir mail adresimiz var. WhatsApp kanalımıza katılmak isterseniz bu mail adresimizi kullanabilirsiniz. Sizlerin de anlatmak istediğiniz uygulamalarınız varsa yine mail adresimiz vasıtasıyla anlatımlarınızı Diğer takipçilerimizle paylaşabilirsiniz diyeyim. Bu hatırlatmalardan sonra da hepinize hoşça kalın.